Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Eylül benim doğum günüm. O yüzden çok mutluyum. İyi ki doğdum, iyi ki varım diyorum. Kendimi seveyim, biraz şımarayım. Bence bugün şımarma günü, doğum günümde şımarayım arkadaşlar. Ee, her sene olduğu gibi. Arkadaşlar Ayhan benim doğum günümde mutlaka ama mutlaka sürpriz yapıyor. Ben de onun doğum gününde öyle aynı şekilde. Ee, zaten e, daha önceki vloglarımda görmüşsünüzdür. Bugün vlog açmak istedim. Bu özel gününü sizinle paylaşmak istedim. Ama sizin gibiyim. Sürpriz, hiçbir şey bilmiyorum. Sizin gibi hiçbir şey bilmiyorum. Her şey sürpriz olacak arkadaşlar. Bir özel bir yemek, bir şey, pasta mutlaka olur. Her doğum gününde olduğu gibi. Öyle bugün çok güzel bir mesajla uyandım. Dün çift sıfır çift sıfırda yirmi bir Eylül'e girdiğimiz zaman Ayhan e, öptü, sarıldı, doğum günümü kutladı. Güzel bir sofra hazırladı bana. E, sofra hazırladı ve sohbet ettik. Güzel geçti e, ilk dakikalarda. Ondan sonra sabah kalktığımda böyle dolu dolu bir mesaj göndermişti. Çok böyle onun her kelimesi, her cümlesi benim için çok değerli ve beni çok mutlu ediyor. Onun varlığı zaten yeter bana. Onu çok seviyorum çünkü. Çok düşünceli birisi. Gerçekten hani eşim diye söylemiyorum ama gerçekten çok düşünceli birisi Ayhan. Ee, o yüzden onu çok seviyorum. Dolu dolu mesaj göndermiş. Çok güzel şeyler yazmış. Beni mutlu etti. Ee, ilk yirmi bir Eylül'de girdiğim an hep böyle mutlu mutlu etti beni yani gerçekten. Şimdi bundan sonraki dakikalar, saatleri bilmiyorum. Gün içinde neler olur hiç bilmiyorum. Sizin gibiyim dediğim gibi. Her şey sürpriz gelişecek. Sizi tekrardan güncellerim arkadaşlar. Şu anda e, göstereyim. yirmi bir Eylül'e özel kendime Türk kahvesi yaptım. Bakın hem de bol köpüklü. Göstereyim şöyle. Şimdi arkadaşlar kahve keyfi yapacağım. Televizyon izleyeceğim. Bugün hiçbir işim yok. Çok mutluyum. Daha önce de işlerimi bitirmiştim zaten. Duşumu aldım, saçımı taradım, kahvemi yaptım. Şimdi televizyon açtım. Televizyon keyfi, kahve keyfi yapacağım. Sizi tekrardan açarım. Güzel bir gün, özel bir gün benim için. O yüzden mutluyum. Şımarma günü yani. Nasıl geçer hiç bilmiyorum. Sizi tekrardan güncellerim, açarım. Bugünü sizinle paylaşmak istedim. Vloglamak istedim. O yüzden tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar hazırlandım. Böyle giydim. Üzerim böyle. Pantolon böyle giydim. Hemen çıkmam lazım. Ayhan bekliyor.
Yaşamım için senin
Sevgine muhtacım.
Lay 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 lay. İşte en sevdiğim semte giriyoruz. Şuraya girdiğim zaman mutluluk, huzur yükleniyor.
Sensiz bir ayım, gerçekten uzak bir rüyadayım.
Bir de yanımda sevgilim varsa. Muhtacım.
Beni adam uyandır da git, muhtacım, muhtacım gözlerime sana muhtacım.
Sana muhtacım. Gözümde nursun.
Gözümde nursun, başımda tacım.
Başımda taç. Ablama geldik.
İyi ki doğdun teyze.
Ayşe.
İyi ki doğdun Ayşe. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki yıllar sana. Hadi bakalım.
İyi ki varsın teyze.
Alkış. Bravo.
Benim, benim mi?
Ben, ben pasta elinizden alacaktım, siz sarılacaktınız.
Video çektim böyle.
Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun.
Ya
Patlayan söyledin mi sen?
Söyledim.
Patlayan.
zayıf çek. Zayıf çıksın.
Gel bakayım. Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol.
Ayşe istersen bir daha söndürebilirsin kliplik yapmak istiyorsan.
Evet, bir daha yap istersen.
Çakmak nerede? Evet. Tamam tamam ben
İstemiyorum oraya. Dilek tutayım.
İyi ki doğdun teyze.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Kendi kendine.
Bir dilek tut tekrar.
Dilek tutayım. Ayşegül. Üflemiş gibi yaptım. Resim çekeceksin.
Doğum günü.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ayşe her şeyin şeyini bulmuş yani.
Bulmuş bulmuş kolay değil mi?
Teşekkür ederim. Hadi resim zamanı. Şöyle de çek pastamı.
Yan yana geçip fotoğraf çeksene dayı.
Evet, seni bana benzetiyorlar. Niye benzetiyor? Biz sana resim çekiyoruz.
Kim benzetti?
Şimdi siyah beyaz filmler gibi güzelim sevdalar da bitti. Özlemler, hayaller veda.
Şarkıların canım cennete gitti.
Arkadaşlar video editlerken fark ettim ki videonun kapanışını yapmamışım. O yüzden kapanışa geldim. Havayı göstereyim dedim size. Bayağı hava kötü, bulutlu. Ben e, bu izlediğiniz videoyu Eylül'de, yani doğum günümde çekmiştim. Şimdi Ekim'in ortalarındayız arkadaşlar. Edit'i anca yapabildim. İnşallah beğenirsiniz. Güzel bir video oldu ama beğeneceğinize eminim. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, destek için videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.